Merhabalar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Boğa burçlarının ilişki e, hayatlarıyla ilgili, ilişkileriyle ilgili gidişat ve aşk hayatlarıyla ilgili dolunayın etkilerini e, ele alacağız bu videoda. Bununla ilgili bir tarot açılımı yapacağız. Şimdi on altı Nisan'da Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Kısaca bundan bahsedelim. Sonra boğa burçlarının e, aşk hayatlarıyla ilgili tarot açılımımızı yapacağız. E, dolunaylar tamamlanma ve sonuçlanma etkisi yaratır arkadaşlar hayatımızda. Ee, uzun süredir böyle sürüncemede kalan ya da ikilemde kaldığımız konularla ilgili ya da sonuç alamadığımız konularla ilgili olumlu ya da olumsuz bir sonuca varılması enerjisi ortaya çıkarır dolunaylar. Bu dolunay Terazi burcunda gerçekleştiği için, e, Terazi burcu da ilişkileri temsil ettiği için ben burçların direkt ilişki hayatları ile ilgili bir açılım yapmayı tercih ettim bu defa. E, dolayısıyla e, Terazi burcundaki dolunayın boğa burçlarına, ilişkilerine, aşk hayatlarına e, neler getireceğine dair hemen tarot açılımımıza başlayalım. Boğa burcu, boğa burçları, sevgili boğalar, bakalım neler olacak. Hmm. Aa, çok güzel çıktı. Bir kere diyor ki e, enerjiniz çok yükselecek. İlişkinin enerjisi çok yükselecek. Belki bir erkek figüründen destek alabilirsiniz. Aileden, e, baba, işte kuzen, abi gibi ama ben yaşça büyük bir erkek figürünün desteğini alabilirsiniz diye gör- görüyorum burada. İkili ilişkiniz konusunda, ilişkinizi bir yere taşımakla ilgili. E, belki bir tanıştırma, bir baba figürüyle tanışma, tanıştırma e, ihtimali söz konusu. Bir düzen gelecek diyor. Artık ilişkinizin daha güvenli ve daha sağlam, daha düzenli ilerlemesiyle ilgili bir durum söz konusu. Bakın kadersel olarak birleştiğiniz ve yükseldiğiniz bir döneme geliyorsunuz zaten. Belki bu dolunayda e, ikili ilişkinizle ilgili e, nereye gideceğine dair yeni kararlar alabilirsiniz. Belki bir söz nişan, belki bir evlilik gibi. E, çünkü son derece e, uyumlu olduğunuza artık inandığınız ve yeni bir doğum evresine geçtiğiniz. Belki evli olan boğalar için bir çocuk haberi, belki çocuk yapmaya karar verme ya da doğum, doğumun gerçekten gerçekleştiği bir döneme geçiş durumu söz konusu olabilir. Son derece sağlıklı ve şifalı bir e, süreç olacak bu eğer böyle bir şey varsa. E, Evli değilseniz ilişkinizi e, dediğim gibi söz nişan, evlilik gibi bir yere taşıma ihtimaliniz olabilir. E, bu konuda bir erkek figürü desteği alabilirsiniz ya da bir erkekle önce tanıştırma e, durumunuz söz konusu olabilir ve ilişkiniz kadersel olarak ilişkinizin pozitif anlamda yükseldiği bir döneme geçiş yapıyorsunuz diyor sevgili boğalar. Eğer hayatınızda kimse yoksa bu noktada gerçekten kadersel anlamda belki de hayatınızı birleştirme ihtimalinizi e, ihtimalinizin olduğunu düşündüğünüz, yani evet ben bu kişiyle hayatıma devam edebilirim dediğiniz birisiyle tanışma ihtimaliniz yüksek olabilir. Bu noktada belki bir erkekten, e, belki bir erkek arkadaşınız tanıştırmak vesile olabilir tanış, tanışmanız için. Belki e, böyle bir aile büyüğünün etkisi olabilir, bir erkek aile büyüğünün e, etkisi, desteği, yardımı olabilir. Ama ilişkisi olmayan boğalar için de net bir şekilde söyleyebilirim ki e, ben artık hayatıma bu insanla devam edebilirim dediğiniz, bu kararı verebileceğiniz bir kişiyle bu dolunay döneminde tanışma ihtimaliniz çok yüksek gibi görünüyor. Evet sevgili boğalar, on altı Nisan'da Terazi burcunda gerçekleşecek olan bu pembe dolunayın aşk hayatınıza, mevcut ilişkilerinize etkisini e, analiz ettiğimiz bu tarot videomuz umarım faydalı olmuştur sizler için. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.